Değerli dinleyenler, bugün sizlerle Kur'an'da geçen çok temel ama çok derin bir ifadeyi anlamaya çalışacağız. O ağacın meyvesini yemeyin ne demektir? Kur'an burada bizden neyi anlamamızı ister? Önce şunu netleştirelim. Kur'an bu ayetlerde ağacın ne olduğunu söylemez. Meyvenin ne olduğunu da söylemez. Bu bir eksiklik değildir. Bilakis bilinçli bir tercihtir. Çünkü Kur'an nesneyi öğretmez, sınırı öğretir. Zahir anlamda bu ifade, Allah'ın koyduğu bir emirdir. Bir itaat alanıdır. İnsan iradesinin sınandığı ilk eşiktir. Yemek burada emre rağmen yapılan bir fiili ifade eder. Ama Kur'an'ın dili sadece zahirle sınırlı değildir. Kur'an'da yemek fiili çoğu zaman sadece mideyle ilgili değildir. Yemek, içselleştirmek demektir. Tatmak, tecrübe etmek demektir. Yaklaşmak, yönelmek demektir. Bu nedenle meyveyi yemek, bir hali yaşamak, bir bilince dahil olmak anlamına gelir. Peki Kur'an neden ağaç sembolünü kullanır? Kur'an'da ağaç, hayatı, sistemi ve sürekliliği temsil eder. Kök birdir ama dallar çoktur ve meyveler çoğalır. İnsan için baktığımızda ağaç insan varoluşunu temsil eder. Meyve ise bu varoluşun dünyaya açılan sonucudur. Yani beden, nesil, çoğalma ve tarih. Tasavvufi yorum burada çok ince bir noktaya işaret eder. Meyveyi yemek demek, ruh merkezli bilinçten beden merkezli hayata geçmek demektir. Nitekim Kur'an bize şunu söyler. Meyveden tattıklarında avret yerleri kendilerine açıldı. Dikkat edelim. Yasaktan sonra fark edilen ilk şey beden olmuştur. Özellikle de mahremiyet. Bu bize şunu gösterir. Bilincin merkezi değişmiştir. Birlik idrakinden çokluk bilincine geçilmiştir. Burada çok önemli bir nokta var. Kur'an cinselliği günah ilan etmez. Cinsellik yaratılışın bir parçasıdır. Ama bu olay sadece cinsellik değildir. Bu olay, neslin mümkün hale gelmesi, çoğalmanın başlaması, kesretin ortaya çıkmasıdır. Yani insan tek ve bütün bir bilinç halinden, çoğalan, ayrışan, bedenli ve dünyalı bir hayata geçmiştir. Tasavvufa göre yasak olan şey, beden değildir, nesil değildir, cinsellik değildir. Yasak olan şey, bilincin zamanından önce yön değiştirmesidir. Bu yüzden Adem'in inişi bir ceza değildir. İnsanlığın başlamasıdır. Sonuç olarak şunu söyleyebiliriz. Kur'an'da o ağacın meyvesini yeme ifadesi, insanın ilahi birlik halinden dünya merkezli, bedenli ve çoğalan hayata geçişini anlatan derin bir sınır ifadesidir.
Bu anlatım insanı suçlamak için değil, insanı anlamak içindir. Hazreti Adem kıssasında geçen yasak ağaç ve meyvesinden yeme meselesi tasavvufta nasıl yorumlanmıştır? Bu konuda hangi büyük sufiler ne söylemiştir? Tasavvufta ve sufilikte sembolik görüş. İlk olarak İbnül Arabi'den başlayalım. İbnül Arabi'ye göre Adem'in bulunduğu cennet, bir mekandan çok bir bilinç halidir. Bu hal, ruhani ve vahdet merkezli bir bilinçtir. Ağaç ise kesretin yani çoğalmanın ilk eşiğidir. Meyve ise bu çoğalmanın, tayyünün ve neslin başlamasının sembolüdür. İbnül Arabi der ki, İnsan yeryüzüne çoğalmak için indirilmiştir. Çoğalma olmadan halifelik olmaz. Bu yüzden Adem'in yaşadığı şey bir günah değil, kaderde yazılı bir intikaldir. Yani yasak ağaç, henüz zamanı gelmemiş bir bilinç eşiğidir. Meyveden tatmak ise bedenle varoluşa geçiştir. Şimdi Mevlana'ya bakalım. Mevlana bu meseleyi Mesnevi'de çok daha örtük ve şiirsel anlatır. Ağaç, tohum, meyve, rahim ve doğum sembollerini sıkça kullanır. Mevlana'ya göre ruh önce birdir, sonra çokluğa düşer. Bu düşüş acıdır ama gereklidir. Mevlana açıkça cinsellikten söz etmez ama şunu söyler. Tenle tanışmadan insan, insan olmaz. Yani beden, arzu ve nesil, insan olmanın şartıdır. Bu bir düşüş değil, insanlaşmadır. İmam Gazali'ye geldiğimizde mesele daha ahlaki bir zeminde ele alınır. Gazali'ye göre cinsellik fıtridir ama bilinçsiz yaşanırsa düşüşe dönüşür. Şehvet insanı hayvana yaklaştırır. Ama terbiye edilirse ibadete dönüşür. Bu çerçevede yasak ağaç, bedenden çok yönelişi temsil eder. Sorun beden değil, bilincin yönüdür. Necmeddin Kübra ise insanın iç dünyasını katman katman anlatır. Ona göre insan önce nuranidir, sonra latifeler kalınlaşır. En sonunda beden merkezli idrak ortaya çıkar. Bu süreçte ağaç, nefsin bağlandığı merkezdir. Meyve ise dışa taşan fiildir. Bu fiil bazen mal olur, bazen makam, bazen şehvet, bazen de nesil. Hallacı Mansur'a baktığımızda ise daha sembolik bir dil görürüz. Hallac'a göre benin ortaya çıkışı bir düşüştür. Ben çoğalmak ister. Bu çoğalma kesrettir. Kesret, dünya, nesil ve arzu olarak görünür. Bütün bu isimleri birlikte düşündüğümüzde tasavvufta ortak bir sonuç ortaya çıkar. Hiçbir sufi, yasak meyve doğrudan cinsel ilişkidir demez.
Ama hepsi şunu kabul eder. Yasak ağaç, çoğalma ve beden bilinciyle ilgilidir. Meyve kesretin başlamasıdır. İniş ise bir ceza değil, insanlığın başlamasıdır. Ve en önemli cümle şudur. Cinsellik günah değildir. Cinsellik imtihan alanıdır. Adem kıssası sadece geçmişte yaşanmış bir olay değildir. Her insanın bilinç yolculuğunu anlatır. Önce birlik, sonra çoğalma, sonra dünya. Bugünkü videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, sevgiyle, ışıkla kalın.